Adana'da yapımı devam eden devasa bir köprünün hemen yanı başındayız. İnşaat çalışmaları şu anda devam ediyor. Hemen arkamda görüyorsunuz. Adana merkeze doğru uzanan köprünün yapım çalışmaları devam ediyor. Burası Sayın Hüseyin Sözlü döneminde yapımına başlanan Devlet Bahçeli Köprüsü. Daha sonra yapımı merkezi hükümet tarafından üstlenildi ve ismi de yine Sayın Devlet Bahçeli'nin tavsiyesi üzerine değiştirildi ve ismi 15 Temmuz Şehitler Köprüsü oldu. Şu anda büyük bir hızla yapımı devam ediyor. Geldiği aşama şu anda arkamda gördüğünüz şekliyle görünüyor. Bu aşamada bu yılın sonuna doğru tamamlanması planlanıyor ve 2023'te de hizmete açılması bekleniyor bu köprünün. Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçilen Zeydan Karalar ben bu köprüyü yapamam demişti. Ve dolayısıyla burayı merkezi hükümet devraldı ve yapımını üstlendi. Şu anda bu köprünün mevcut inşaat aşamasını görüyorsunuz. Adana'da yine Sayın Hüseyin Sözlü döneminde başlayan ama maalesef projeleri olduğu gibi duran, yapımı olduğu gibi duran projeler var. Bu projeler maalesef geçen 3 yılda bir çivi dahi çakılamadı. Neresi onlardan bir tanesi Yavuzlar Köprüsü. Yavuzlar Köprüsü'nde mevcut çalışma, yani 2019 yılına kadar yapılan çalışma sonrasında herhangi bir adım atılmadı, bir çivi dahi çakılmadı. Şu anda Yavuzlar Köprüsü çürümeye terk edildi ve Zeydan Karalar maalesef izliyor. Buraya da eğer Zeydan Karalar ben yapamam demeseydi, merkezi hükümet devralmasaydı burası da çürüyecekti. Ama merkezi hükümetin devralmasının akabinde çalışmalar çok hızlı bir şekilde ilerliyor ve yakında Adana bu dev hizmetin açılışına şahit olacak. Adana yepyeni bir hizmetle buluşacak.